Ne yapıyorsun bugün?
Merhaba.
Domates mi yapıyorum bugün?
Arkadaşlar, biliyorum şu anda şaşırıp kalacaksınız. Şu gördüğünüzü böyle kapatıp bırakacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patateslerimi güzelce doğradım. Bu arada su gelmiyor. Gerçekten su çok az geliyor, yoksa bulaşıkları yıkayacaktım. Hortumu takarım ya da öyle yaparım ya da birazdan yıkarım, öyle yaparım. Şimdilik yapabileceğimi yaptım. Zaten birazdan tencereyi de açacağım. Ali Fatma da beni sağ olsun hiç yalnız bırakmıyor. Nihayet arkadaşlar yemeğim hazır. Şöyle göstereyim. Bu arada şöyle de göstereyim. Zaten kızlar ben varım. O kadar. Bir de ekmek aldırdım şöyle. Arkadaşlar şu anda süpürgeden önce hamurumu da yoğurayım dedim. Aslında şöyle göstereyim size. Şu kadar ekmeğim için var hamur ama bu yetmez diye düşünüyorum.
Herkese selamun aleyküm. Merhaba Neslihan'cığım.
Aleykümselam.
Bugünkü videoda hoş geldin sen.
Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Vallahi biz iyiyiz. Hep olduğu gibi ev işi, evi toparlama, dağınıklığı kaldırma. Hep aynı vallahi. Şimdi de şu şeyler kalmıştı, üstümüze almıştık. Tabii biraz hava bu aralar değişti bayağı.
Hı.
Bunları dedim katlayayım, güzelce dolaba koyayım. Bugün çocuklara banyo yaptırdık. Tertemiz oldu çocuklar. Ondan sonra diğer işlere geçeyim dedim. Bakın aşağıda bir sürü çamaşırlar var. Onları da artık kirliye kaldıracağım. Bu benim. Bu kızların. Sizler nasılsınız bu arada? Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Bugün erkenden hem çocuklar banyo yaptı hem de çamaşır biraz yıkadım. Çocukların üniformalarını yıkamamıştım. Onları makineye attım. Bak şu havlu mesela biraz ıslak. Bunu ben en iyisi güzel bir asayım. Bu biraz kurusun. Şu gördükleriniz bunlar kirli. Kirlilere kaldırayım. Öyle. Gel bakalım Rana Bey. Bakın hala çok çamaşır var kirli.
Burada kurusun. Şimdi makineden üniformaları da çıkartayım da bakın bunların hepsini yıkadım. Bunları güzelce bir kurutayım. Bir de üniformalar var, onları asayım güzelce. Bu aralar arkadaşlar güneş diye bir şey çıkmıyor. <laughs> Eskiden çok güneş çıkıyordu, iyiydi yani, fena değildi ama bu aralar nereye gitti Rana bu güneş? Aslında ben istiyorum ki yağmur yağsın.
Vallahi bilmiyorum.
Çok özledim yağmuru.
Ama
Ay benim kuşum gelmiş, kuşum.
efendim?
Bakın ya prenses, Allah'ım ya Rabbim, şu soya bakın bir.
Bayır. Bayır ne yaptın?
Çiçek gibi olmuş burasına, değil mi Rana?
Hmm. Tamam. Ama मिट्टी को हाथ ना लगाना.
Okay.
Bayır.
Darvaza ke aage khelni hai. Kapının önünde oynayacak ve toz yerden bir şey kaldırmayacak. Normalde çocuklar hep böyle yapıyor arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun oğlum? Muhammed Emre banyo yaptı galiba, banyo yapınca yoruldu. Değil mi Muhammed Emre? Çok zor iş yaptın ya evladım. Değil mi? Biraz küçülttür ana önden saçlarını Muhammed Emre'nin, hep buraya kadar geliyordu. Öyle. Ben şimdi çıkıyorum Rana. Ve hemen geliyorum.
Tamam. Kolay gelsin seni.
Sağ ol canım, sağ ol. Hayırdır Rana?
Neyim hayır?
Bu arada arkadaşlar ben çamaşırları yukarıya asıp aşağıya geldim.
İdra.
Ariç Fatma'ya bir baktım yukarıda. Üzgün üzgün oturuyor. Neden dedim. Bana diyor ki yukarıdakiler diyor gezmeye gidiyor. Biz gitmiyoruz. Ariç. Ben de dedim ki siz dedim kurstan gelince biz de gideriz gezmeye. Parka götüreceğim sizi dedim.
İdra. Bas. Bas.
Bak bak nasıl inatçı keçi bu ya. Kaç defa anlattım ona, dedim gideceğiz parka dedim. Dinlemiyor hala. Ariç Fatma. Ben de yemek yapacağım Ranacığım. Sen zannedersem dışarıya kadar gidiyorsun. Önce bana patates al. Bugün kıyma vardı arkadaşlar dolapta, biliyorsunuz zaten. Kıyma ile yemek yapayım dedim. Kıymalı patates yemeği yapayım. Bir de çocuklara tatlı yapacağım. Sütlü tatlı yapacağım bugün. Ne var? Ne bakıyorsun öyle?
Bakıyorum ne var?
Ama güzel bak ya. Bu ne ya? Korkutuyorsun beni böyle. Firuze dışarıda değil mi zaten?
Ne yapıyorsun bugün?
Merhaba.
Domates mi yapıyorum bugün?
Arkadaşlar, biliyorum şu anda şaşırıp kalacaksınız. Şu gördüğünüzü böyle kapatıp bırakacağım.
Hmm.
Açılınca ondan sonra güzelce karıştıracağım. Şu domatesleri neden öyle şey yaptım onu da söyleyeyim. Domateslerin kabukları bunlar yumuşayacak. Hemen böyle üstünden tereyağından kıl çeker gibi çekeceğim. Anladın mı canım? Bu arada sen çocukları bırak, sen de git.
Anladım.
Geç kalıyorsun Rana. Geç kalacaksın, gider misin?
Ne yapıyorum sen bu? Domates mi yapacağım bugün?
Evet, bugün domates yemeği yapacağım.
Ne?
Biliyorum şu anda diyorsunuz ki Neslihan ne yapıyor böyle? Bir sürü şey atmış içine. Kıyma, domates, ondan sonra sarımsak, zencefil dövüp atmış. Ondan sonra soğan kesip atmış. Baharatları atmış. Bu ne böyle diyorsunuz. Ben bunu böyle kapatacağım tencerede 15 değil 10 dakika falan pişireceğim. Açınca şu domateslerin kabuklarını şöyle tereyağından kıl çeker gibi çekeceğim.
Hı hı, öyle mi?
Evet.
Senin ağzından su neden geliyor?
Öyle.
Öyle ne öyle?
Ay canım, çocuklara çikolatalı ekmek sürdüm ya.
Hı.
Ben de biraz kaşığı temizledim.
Hı.
<laughs> Onda. Ranacığım.
Tamam ben de o zaman gidiyorum.
Tamam, git sen de.
Allah'a emanet de bana.
Şükürler olsun valla. Eski rutinimize döndüğümüz için çok mutluyum.
Ama bu arada böyle bir şey var. Akşama ben gitmeyeceğim. Bu arada saat 3'ten
Saat 11'e kadar.
11'e kadar, 11.30'da olabilir. Yani 10 kadar olabilir.
Yani iş ne zaman biterse.
10.30 falan. Yok yok.
8 saat de olabilir.
Ya 8-7 saat kadar oluyor. Ama böyle bir şey var. 11, 10 kadar olabiliyor.
Artık gece mesaisi olmayacak ya, vallahi çok mutluyum.
Neden?
Geceleri insan korkuyor tek başına. Çocuklar uyuyor burada.
Aa, bir şey daha var. Yani biz ayrı evde olacak. Ondan sonra Neslihan tek başıma olacak.
Aynen öyle. Bir de biz artık geceleri TikTok'ta canlı yayın da yapıyoruz.
Tamam.
Ben daha hepsini tek başıma yapamazdım.
<laughs> Tamam ya. Tamam sen bunu hallet. Ben.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz sana da.
Evet arkadaşlar, yeni kameramanımla sizi tanıştırayım. Artık Rana biliyorsunuz gündüzleri, yani 3'ten sonra evde olmayacak. Bana kim yardımcı olacak? Bunun adını ben Ranişko koydum. Nasıl adı? Bununla beraber size yaptığım işleri, işte ortalığı toparladım falan filan, hepsini göstereceğim. Hem de güzel güzel sohbetler etmiş oluruz. Şimdi de buralarını biraz toparlıyordum, onu göstereyim önce. Bulaşıklar var biraz, ekmek bezlerini şunda güzelce kaynatacağım. Ondan sonra hamur yoğrulacak, yemek zaten oluyor. Ama ondan önce patateslerimi güzelce doğramam lazım. Hadi bakalım, kolay gelsin o zaman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi patateslerimi güzelce doğradım. Bu arada su gelmiyor. Gerçekten su çok az geliyor, yoksa bulaşıkları yıkayacaktım. Hortumu takarım ya da öyle yaparım ya da birazdan yıkarım, öyle yaparız. Şimdilik yapabileceğimi yaptım. Zaten birazdan tencereyi de açacağım. Ali Fatma da beni sağ olsun hiç yalnız bırakmıyor. Yeterince işimi zorlaştırıyor zaten. Ali ऐसे मत किया करो ना please. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Chup. Emre kahan hai?
Arkadaşlar evet. Şimdi biraz yemeğimin içini göstereyim mi? Şöyle domatesin kabuklarını çıkarıyordum. Dediğim gibi su gelmiyor bu arada şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimi arkadaşlar suyunu daha doğrusu kurutacağım. Arkadaşlar şu anda kıymamı güzelce kavuruyorum. Sıvı yağ da attım içine. Bakın. Az önce nasıl gördünüz yemeğimi? Şu anda nasıl görüyorsunuz? Az önce dediniz ki Neslihan ne yaptın böyle? Bence ben eminim öyle dediniz. Şu anda bakın. Harika gözüküyor. Sadece şimdi patateslerimi içine atacağım. Bir de tuzunu işte baharatına falan bakacağım. Ondan sonra kapatacağım kapağımı, pişecek. Zaten patatesleri çok ince ince doğradım. Bakın şöyle doğradım. Şöyle doğradım ki çabuk olsun. Zaten kıymaya biz bu şekilde atıyoruz patatesleri. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce patateslerimi kavurdum. İçine birazcık suyumu attım. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağım. Patateslerimiz yumuşayana kadar bir 10 dakika falan bekleyeceğim ondan sonra. Bu arada bugün dışarıdan ekmek almak istiyorum. Dışarıdan ekmek alayım da böyle güzel güzel yemek yerim. Çünkü buraları da karışık ya bugün. Dedim ekmeği yani bir öğünlük de olsa dışarıdan ısmarlayayım. Nihayet arkadaşlar yemeğim hazır. Şöyle göstereyim. Bu arada şöyle de göstereyim. Zaten kızlar ben varım. O kadar. Bir de ekmek aldırdım şöyle. Bu Ariç Fatma buradan koparmış sıcak sıcak. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bir tane de böyle salatalık keserim yanına. Güzel olur. Önce yemeğimizi yiyelim. Sonra diğer işleri sonra hallederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi içeriye. Oy benim kuzularım ne yapıyor burada? Kuzularım benim ekmek koparmışlardı. Onu mu yiyorlar sıcak sıcak? Afiyet olsun. Hadi bakalım o zaman yemeğimizi yiyelim. Aa, salatalığı unuttum, bir de suyu unuttum. Onu da hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nihayet yemeğimizi yedik çocuklarla beraber. Yemek bu arada çok güzel olmuş. Gerçekten lezzetli olmuş. Şimdi evin halini tam olarak görüyorsunuz. Evin hali şu şekilde. Aslında temiz ama çok dağınık bir ev oldu şu anda. Muhammed Emre oradan yerden kalk diyorum, kalkmıyor hala çocuk. Buralarını da toparlayacağım. İnşallah su gelmiştir. Su geldiyse de bulaşıkları yıkarız sizinle beraber. Hamur yoğrulacak ve süt kaynatılacak arkadaşlar. Ama ondan önce düşündüm ki çocuklara şurasını böyle yatağı güzelce toparlayayım. Yatağın üstünde oyuncak tabii bayağı bir koyayım. Oynasınlar hani artık ne kadar oyuncakları varsa. Ben de buralarını temizlerim. Hem de televizyon da açtım sıkılmasınlar diye. Hem televizyon hem de oyuncak vereceğim. Ben de o sırada dediğim gibi rahat rahat evi hallederim. Zaten çok bir şey yok biliyorsunuz. En önemli olan şeyler halletmiştim. Yemek mesela. Ondan sonra çocukların banyo yapması. Temizliği zaten halletmiştim. Sadece dağınıklık var. Ondan sonra bir de çamaşır yıkamıştım. Bu en önemli şeyler oldu yani. Şu anda sadece evi toparlaması kaldı. Öyle. Arkadaşlar nihayet aradan bayağı bir yarım saat 40 dakika geçti. Hallettim yani hemen hemen. Bu arada ekmek bezlerimi de güzelce kaynatacağımı söylemiştim. Burada yumurta kaynatıyorum. Burada da sütümü kaynattım arkadaşlar. Şu içinde olan da laçi sütü kokusunu gideren. O yüzden böcek falan demeyin. Geçenlerde böyle bir video görmüştüm. Şimdi gelelim evin haline. Zaten görmüştünüz ama bakın her yerde bir şeyler var yani. Bakın. Şöyle göstereyim. Muhammed Emre uyudu bu arada. Sonra canlı yapınca diyorlar ki bize TikTok'ta Muhammed Emre neden uyumuyor? Muhammed Emre hep akşamüstü yani böyle 8'de ondan sonra 7'de 6'da ne bileyim uykuya dalıyor. Ben de uyandırıyorum ama uyanmıyor yine de. Bak oyuncakları vermiştim. Oyuncakların birkaç tanesi burada. Birkaç tanesi içeride. Durum çok karışık yani.
Ondan sonra çocuklar benden Nutella istemişti. Nutellalı ekmek. Onlara Nutellalı ekmek verdim. İçeride şu şekilde bakın, yatağın altında, üstünde hala oyuncaklar var. Şimdi bunları bu kızlar kaldıracaklar. Bana yardımcı olacaklar. Ben de buralarını güzelce bir süpüreyim. Ondan sonra sadece hamur kaldı. Hamurdan sonra da sadece ekmek pişirmek kalacak ve işlerimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Okey. Arkadaşlar şu anda süpürgeden önce hamurumu da yoğurayım dedim. Aslında şöyle göstereyim size. Şu kadar ekmeğim için var hamur ama bu yetmez diye düşünüyorum. Yani sabaha öğlene mutlaka gerekecek. Şu anda da ekmek pişireceğim. Ondan sonra sabah pişireceğim falan, az olacak. Bir anda da yoğurmak zor oluyor gerçekten. O yüzden şimdi yoğurayım dedim. Ekmek bezlerimi de artık yarına yıkarım yani. Şu an halledemem. Çok yoruldum ben de gerçekten. Daha çocukların üniformalarını ütüleyeceğim. Onlar var. Ondan sonra ekmek pişireceğim. Süpürge kaldı. Hiç iş bitmiyor gerçekten. O yüzden ben iş göstermeyi seven biri değilim. Gerçekten bak öylesine konuşurum vlogda. Öyle yaparım ama yani işi göstermeye gelince bana zor geliyor. Ama bugün gösteriyorum size. Yani genellikle rutinimiz böyle arkadaşlar. Bütün annelerin, bütün ev kadınlarının ev rutini bu şekilde. Onu yap, bunu yap, yemeği yap, ekmek, işte ne bileyim. Çocuklara ekstra bir şeyler yap. Evi temizle, orasını topla, burasını topla. Bir bakıyorsun orası da dağılmış. Arkadaşlar gerçekten bittim ben. Yani çok yoruldum. Allah'ım Allah'ım. Ekmek de pişirdim. Süpürge de attım her yere. Şöyle göstereyim. Ama süpürge etsen de yapsan da ne faydası var değil mi? Bakın ben mutfakta ekmek pişirirken çocuklar içerideki ıslak mendili karıştırıyordu.
थोड़ा थोड़ा खून निकला था इसलिए।
Bak yerlere su da bayağı düşürmüş bak. Bak gördünüz mü? Hem banyoya gidiyor, ıslak mendili tekrardan kullanıp tekrardan gidip ıslatıyor. Ariç. Tujhe main bataunga abhi, sabır karo tum. Muhammed Emre de hala uyuyor. Muhammed Emre'yi şimdi uyandıracağım bu arada. Ya siz beni deli mi edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Bak yine yere bak yere. Bakın yine yere bir şeyler, sular falan düşürdü bunlar. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Orasını topluyorum, orası dağılıyor. Burasını temizliyorum, orası kirleniyor. Ne diyeyim ben size artık yani? Ne diyeyim daha bilmiyorum ki.
Arkadaşlar bakın, Firuze ekmek arası yiyeceğim dedi. Ben de ekmek arası yaptım. Televizyon izleyeceğim diyor içeride. Normalde ben sofrayı dışarıya kurmuştum. Muhammed Emre uyandırıyor mu? Uyanmıyor kuzucuğum. Birazdan o da uyanır. Çok uykusu vardı. Kaç defa uyandırdım onu böyle tam uykuya dalacakken ama şimdi dayanamadı, uyudu. Arkadaşlar bu arada ben de gerçekten çok yoruldum. İşlerim bittiği için çok çok mutluyum. Artık yarın bakacağız neler yapacağız diye. Yarın çok fazla işim yok gerçi. Yemek işi mesela yok. Un da yoğurdum. Un işi de yok. Hamur işi yok. Ondan sonra çamaşır yok. Yani bu işlerden birkaç tanesi yok. Şimdi <laughs> kızların saçlarını toplayayım diyorum. Çok dağınık gözüküyor. Yoksa sabah bayağı bir karışık oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de benim bugünkü çekmiş olduğum vlogu severek izlemişsinizdir. Dediğim gibi elimden geldiğince size benim ev rutinimi göstermeye çalıştım. Genellikle zaten bütün hepimizin ve benim ev rutinim bu şekilde oluyor. Ama ben dediğim gibi iş göstermeyi çok fazla sevmiyorum. Sevseydim en başından beri işleri size her zaman gösterirdim. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.